Herkese merhabalar. üçüncü sınıf matematik ders kitabının ellinci sayfasında bulunan alıştırmaları cevaplandıracağız. Birinci sorumuzda aşağıdaki birim küpleri sayınız, sayıların tek mi çift mi olduğunu altlarına yazınız denilmiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane birim küpümüz. Bunların sayısı tek olacak. Şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim küplerin sayısı çift olacaktır. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı çift bir sayıdır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. İki basamaklı sayılarda sayının birler basamağına bakıyoruz. Sayının birler basamağında bir, üç, beş, yedi, dokuz bulunuyorsa tek, sıfır, iki, dört, altı, sekiz bulunuyorsa sayımız çift bir sayıdır. Burada bir bulunuyor. bir tek bir sayıdır. O zaman buradaki birim küplerin sayısı tek sayı olacaktır. İkinci sorumuzda aşağıdaki doğal sayılardan çift olanları işaretleyiniz. Sayıların birler basamağına bakacağız. Birler basamağında sıfır, iki, dört, altı, sekiz olan sayılar çift sayılar. Birler basamağı dört. dört çift bir sayıydı. O zaman sayımız çift olacak, işaretledik. beş tek bir sayı. Bu çift bir sayı değildir, işaretlemedik. Birler basamağı çift bir sayı. Sayımız çift olduğundan işaretledik. Birler basamağı tek olduğundan sayımız tek sayıdır, işaretlemedik. Çift olan sayılarımız yüz seksen dört ile üç yüz yirmi altı olacaktır. Aşağıdaki doğal sayılardan tek olanları işaretleyiniz. Birler basamağına bakacağız. Birler basamağı bir, üç, beş, yedi, dokuz olanlar tek sayıdır. Baktığımızda bir tek sayı tek sayı olacak. Çift sayı işaretlemiyoruz. Tek sayı, birler basamağı sayımız tek sayı. Bu da birler basamağı çift olduğundan çift sayıdır. Tek olan sayılarımızı bu şekilde işaretleyebiliriz. Aşağıdaki toplama işlemlerinden sonucu çift sayı olanlara Ç, tek sayı olanlara T yazın. Şimdi iki basamaklı sayılarda iki basamağı toplamaya gerek yok. Birler basamağını topladığımızda sonuç tek ise sonuç çift bir sayı olacaktır. Tek ise tek bir sayı olacaktır. bir ile üç topladığımda dört oldu. dört çift bir sayıdır. O zaman burada toplama işleminin sonucu çift olduğundan Ç yazabiliriz. Ya da altmış bir ile seksen üç toplayalım.
üç bir daha dört, sekiz altı daha on dört. Yine birler basamağı dört olduğundan sayımız çift bir sayı. Aynı şekilde B'de dört ile altıyı topladığımızda on, on çift bir sayı. Sonucumuz çift olacak. Ya da yirmi dört ile kırk altıyı topladığımızda buradaki dörtü eklersem elli oldu. elliye yirmi eklediğimizde zihinde toplam işlemimiz yetmiş olacaktır. Birler basamağı sıfır. Birler basamağı sıfır olduğundan sayımız çift sayı olacaktır. Birler basamağında iki, birler basamağında iki, ikileri toplasak iki, iki daha dört, birler basamağı dört oldu. Sayımız çift olacaktır. Onlar basamağındaki rakamları da topladığımızda yüz elli dört. Yine sayının tek mi çift mi olduğuna bakmak için birler basamağına bakacağız. Birler basamağındaki sayımız dört olduğundan sayımız çift bir sayıdır. Birler basamağı sıfır, birler basamağı bir, sıfır ile biri topladığımızda bir olacak. Birler basamağı bir olduğundan sayımız tek bir sayı. dokuz ile biri topladım on. yüz bir olduğunda da yine birler basamağı tek olduğundan sayımız tek bir sayı olacaktır. D'de beş ile dörtü topladığımız dokuz olacak. dokuz tek bir sayı. İşlemin sonucu tek olacağından T yazacağız. Onlar basamağını toplayabiliriz de toplamayabiliriz de altı yedi daha on üç, yani sayımız yüz otuz dokuz olacaktır. yüz otuz dokuzun birler basamağı tek olduğundan işlemin sonucu tek olacak. beş ile dokuzu topladık. on dördün dördünü yazdım, elde bir. Birler basamağı çift bir sayı, sayının sonucu çift olacaktır. Burada onlar basamağında toplarsam sekiz bir daha dokuz eldeki bir eklediğimde yüz dört. Birler basamağımız çift. Birler basamağı çift olduğundan işlemin sonucu da çift olacaktır. Aşağıda modellemelere göre işlemlerin sonucunun tek veya çift olup olmadığını yazın. A'da bir, iki, üç tane onluk, iki tane birlik. Burada sayımız otuz iki. Burada iki tane onluk, üç tane birlik, sayımız yirmi üç. Burada birler basamağını topladığımızda beş olacaktır. Birler basamağı tek olduğundan işlemin sonucu tek olacaktır. Onlar basamağını da toplayabiliriz. üç ile ikinin toplamı beş. elli beşin birler basamağı tek olduğundan işlemin sonucu tek bir sayıdır. Burada da bir, iki, üç, dört tane onluk kırk, üç tane birlik kırk üç. Burada bir, iki, iki tane onluk, bir tane birlik topladığımızda sayıların birler basamağını toplarsam üç ile biri topladım dört oldu. Birler basamağı çift olduğundan sayımız çift bir sayı olacaktır. Onlar basamağını da yazabiliriz. dört ile ikiyi topladım altı.
altmış dört çift bir sayıdır. Sayfa elli üçte bulunan alıştırmalara geldik. Birinci sorumuzda aşağıdaki vagonlara verilmeyen sayıları yazın. Bu vagonda dört sayısı, sonra beş, altı sayılarımız birer artıyor. bir eklediğimizde altı oldu. Sonra bir eklediğimizde yedi olacaktır. yediyi yazdığımızda beşi yazıyoruz. Yanına iki tane çizgi yedi oldu. sekizi yazdığımızda beşi yazdık. Yani bir, iki, üç sayı yazdığımızda sekiz oldu. dokuzu yazdığımızda on yazacağız. Yazı gözükmüyor. Rengi değiştirelim. on yazdım. Önüne bir çizgi dokuz oldu. Sonrasında on yazacağız. Onu da yazdığımızda X işaretiyle gösteriyoruz. Buradaki artış miktarı birer arttığından şurada da bir arttı dokuz oldu. En sona en son vagona yazdığımız sayımız on olacaktır. İkinci sorumuzda aşağıdaki sayıları Roman rakamlarıyla yazınız. yediyi yazdım. beş yazıyorduk. beşin yanına iki tane bir, altı, yedi oldu. beşi yazdığımızda V harfiydi. beş bu şekilde. dokuz yazdığımızda onu yazdık. Sonuna bir yazdığımızda dokuz olur. Sağına yazarsam on bir. sekizi yazdığımızda beş, yanına bir, iki, üç tane çizgi de sekiz olacaktır. Aşağıdaki Roman rakamlarını sayılarıyla yazınız. beş yanında üç tane çizgi sekiz olacaktır. Burada on yanına beş, on beş olacaktır. on sağına yazdığımızda on bir, soluna yazdığımızda dokuz, sağına yazıldığı için on bir olacaktır. on ile beşin arasında bir çizgi yazılmışsa şu on dört demektir. on dört olacak. Soluna yazılmış, sağına yazdığımızda da on altı olacaktır. Aşağıdaki Roman rakamlarından hangisi beş kibrit çöpü ile yazılamaz? İlkine baktığımızda sekizi yazmak için kibrit çöplerinden birini bıraktım. Diğerini de çapraz bıraktım. Burada iki tane kullandım. Sonrasında üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi. Yani beş tane kibrit çöpüyle sekiz sayısını yazabiliriz. Bu olabilir. Şuraya baktığımda kibrit çöplerinden birini şu şekilde bıraktım. İkincisini böyle. İki tane kullandık beş için. Sonra üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi, bunu da yazdım. Bu da yazılır. Bu sayıyı yazmak için de bir tane kibrit çöpü, ikincisini çapraz bıraktım. Burada üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi. En sondakini bırakmak için elimizde kibrit çöpü kalmadı. Şunlarla beş tane kibrit çöp kullandık. Diğeri için şurada bu bir için altıncı kibrit çöpünü kullanmamız lazım. Yani bu sayı için altı tane kibrit çöp kullanmamız lazım. beş kibrit çöpüyle yazılamaz.
Cevabımız bu olacaktır. Yazılamayanı bu şekilde işaretleyelim. Hangisi yazılamaz denilmiş? on yedi sayısını yazamayız. on beş sayısını Roman rakamı ile yazmak istersek en az kaç tane kibrit çöpü kullanırız? İşaretleyiniz denilmiş. on beş sayısını yazmak için on ile beşi kullanıyoruz. Burada on yazmak için bir tane kibrit çöpünü bıraktım. Diğerini çapraz bıraktık. Burada iki tane. Sonrasında beşi yazmak için bir tane daha, üç tane. Diğer kibrit çöpünü de bu şekilde bıraktığımızda iki, iki daha dört tane kullanmamız lazım. Cevabımız dört olacak. Aşağıda verilen sayı örüntülerinde boş bırakılan yerlere uygun Roman rakamlarını yazınız. A'da bir, üç, beş örüntümüz ikişer artıyor. Burada da ikişer artmış. beşten sonra yedi gelmeli. Bir yedi yazmak için de beşi yazdım. Yani iki tane çizgi. Sonrasında iki artırırsam dokuzu yazmamız lazım. dokuzu yazmak için de onu yazdık. Sonuna bir yazacağız. Sonrasında on bir yazmak lazım. on bir yazmak için de onu yazdım. Sağına bir yazdığımızda bu sayımız da on bir olacaktır. Sayılarımızı normal sayılarla yazalım. Bu bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir. İkişer artan bir sayı örüntüsü. Altta da beş yani üç tane çizgi sekiz, şurası on, şurası on iki. İkişer artıyor. Buranın on dört olması lazım. on altı, on sekiz yazacağız. on iki yazdık. on dört yazmak için on ile beşin ortasına, yani beşin soluna bir yazmamız lazım. on dört. on altı için de on ile beşi yazdım. Bu sefer beşin sağına yani altıyı yazmamız lazım. on altı olacak. on sekiz için de on beşi yazdım. Yani bir, iki, üç tane çizgi yazdığımızda sayımız on sekiz olacaktır. Sayfa elli dokuzda bulunan alıştırmalara geldik. Birinci sorumuzda aşağıdaki toplama işlemlerini yapınız. Toplama işlemini yaparken birler basamağından başlıyorduk. Birler basamağındaki rakamları toplayıp birler basamağına yazacağız. üç ile biri topladığımda dört olacak. yedi ile sıfırı topladığımızda yedi, dört, üç daha yedi olacaktır. İlk sonucumuz yedi yüz yetmiş dört oldu. B'de yine birler basamağında ikileri toplasak iki, iki daha dört oldu. dört, dört daha sekiz, sekiz, bir daha dokuz, dokuz yüz seksen dört oldu. C'de altı ile ikiyi topladım sekiz, beş, sıfır daha beş olacaktır. üç, üç daha altı, altı yüz elli sekiz oldu. iki ile beş topladık yedi, altı, sıfır daha altı, dört, beş daha dokuz, dokuz yüz altmış yedi olacaktır. İkinci sorumuzda aşağıdaki toplama işlemlerini yapınız. İşlemleri sonuçlarıyla eşleştiriniz. Toplama işleminde yine birler basamağından başlıyoruz. yedi ile sekizi topladım on beş, elde birimiz dört ile beşi topladım dokuz, elde bir on oldu. onun sıfırını yazdım. Yine elde birimiz. bir iki daha üç, elde bir dört oldu. İşlemin sonucu dört yüz beş olacaktır. Önce bütün işlemlerimizi yapalım. Eşleştirmeyi sonra yaparız. dört ile beşi topladığımızda dokuz, altı iki daha sekiz, beş iki daha yedi, yedi yüz seksen dokuz oldu. altı ile beşi topladım on bir, on birin birini yazdık, elde bir. dört iki daha altı, elde bir, yedi oldu. üç iki daha beş, sonucumuz beş yüz yetmiş bir oldu. altı ile yediyi topladık on üç, elde bir. dört ile ikiyi topladığımızda altı, elde bir, yedi oldu. dört ile üçü topladığımızda yedi. İşlemin sonucu yedi yüz yetmiş üç oldu. Eşleştirmemizi yapalım. dört yüz beş burada şuraya gelecektir. yedi yüz seksen dokuz burada, işlemin sonucu buraya gelecek. beş yüz yetmiş bir burada, işlemin sonucu buraya gelecektir. yedi yüz yetmiş üç de buraya gelecektir. Aşağıdaki toplama işlemlerini yapınız. İşlem sonuçları aynı olanları aynı renge boyayınız denilmiş. Toplama işlemini birler basamağından başlayalım. üç ile beşi topladım sekiz, bir daha dokuz oldu. Onlar basamağında altı ile ikiyi topladım sekiz, sıfır daha yine sekiz olacaktır. üç iki daha beş, bir daha altı yüz seksen dokuz oldu. İkinci işlemde yine birler basamağında sekiz ile altıyı topladım on dört, sıfır daha yine on dört olacaktır. on dördün dördünü yazdık, elde birimiz. dört, bir daha beş, üç daha sekiz, elde bir dokuz oldu. Yüzler basamağında beş, iki daha yedi, bir daha sekiz oldu. sekiz yüz doksan dört oldu. Burada beş ile dörtü topladım dokuz ya da dört ile altıyı topla on, beş daha on beş oldu. on beşin beşini yazdık, elde birimiz. iki, iki daha dört, elde bir beş oldu. Yüzler basamağında altıya bir ekledim yedi, bir daha sekiz yüz elli beş oldu. Sonraki işlemde altı ile sekizi topladım on dört, elde bir, yedi bir daha sekiz, elde bir dokuz oldu. beş iki daha yedi, bir daha sekiz, sekiz yüz doksan dört oldu. Son işlemimiz altı ile ikiyi topladım sekiz, bir daha dokuz, yedi bir daha sekiz, burada iki ile üçü topladım beş, bir daha altı oldu, altı yüz seksen dokuz. Sonuçlara baktığımızda aynı olanları aynı renge boyayacağız. altı yüz seksen dokuz burada, altı yüz seksen dokuz burada. İkisinin sonucu aynı olduğundan aynı renge boyadık. Sonrasında sekiz yüz doksan dört, burada da sekiz yüz doksan dört, işlem sonuçları aynı olduğundan ikisini aynı renge boyadık. Bu tek başına kaldı.
Bunun da aynı sonuca sahip olan işlem olmadığı için boyamıyoruz. Bir yardım kermesine birinci gün iki yüz kırk beş, ikinci gün iki yüz seksen beş kişi katıldı. Kermese iki günde toplam kaç kişinin katıldığını bulun. Birinci günde iki yüz kırk beş, ikinci günde iki yüz seksen beş, toplam kişi sayısını bulmak için iki yüz kırk beş ile iki yüz seksen beşi toplamamız lazım. Toplama işlemini yaptığımda beş, beş daha on, elde birimiz. sekiz, dört daha on iki, elde bir, on üç oldu. Yine elde birimiz. iki, iki daha dört, elde bir, beş oldu. beş yüz otuz kişi katılmıştır. Katılmıştır. Üçüncü sınıf ders kitabında alıştırmaları cevapladık. Gelecek dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.